Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugün bu videoda niyamalardan üçüncüsü olan tapas konusunu ifade edeceğim. Niyamalar neydi? Kendi üzerimizde yapmamız gereken çalışmalar, kendimizle ilgili çalışmalardı. Ve üçüncüsü tapas, çabayı ifade eder. Ama bu çaba yogayı günlük hayatımızda uygulamak için gereken çaba. Yoga ile birlikte farkındalıkta ilerlemek, farkındalık alanında yol alabilmek için gereken çabayı ifade ediyor. Ve kendimizi bulabilmek için gereken çabayı ifade ediyor. Ama bu çabayı biraz daha açmamız gerekirse, örneğin o gün kısıtlı bir zamanınız varsa ve yoga yapmamışsanız, genelde zihin o kısıtlı zamanı işte dizi izlemek için veya Instagram'da uzun süreler gezmek için, ne bileyim YouTube'da hemen bir video izlemek için kullanabilir. En kolay yol o zamanı harcamak için budur. Zihnimiz bizi hemen buraya yönlendirmek ister. Ama eğer biz tapasta kararlı olursak, yani çabada, o zamanı orada kullanmak yerine bu metin başına geçmek için harcarız. Bir şekilde kendimizi motive edip kalkar, bu metin başına geçeriz ve gereken çalışmalarımızı yaparız. Asana çalışmaları olabilir, nefes çalışmalarımız olabilir, pranayama çalışmaları ya da meditasyon yapabiliriz. Yoganın içinde birçok çalışma var yapılabilecek ve çok bütünsel bir yapıya sahip. Daha önceki videolarımda da anlattığım gibi. Ama kişi ne yapıyor? Genelde zihnini dinliyor ve genel alışkanlıklarına devam etmeyi sürdürüyor. O zaman dilimini basitçe herhangi bir kendini kısa süre eğlendirecek bir şeye harcıyor ve yogayı yapmıyor. Yapmadığınız bir şey size nasıl faydalı olabilir ki? Yoga özellikle felsefesinde disiplini altını çizer. Yoga sutraların ilk sutrası disiplini ifade eder. Hem yoga başlıyor şeklinde bir açıklaması vardır. Hem de yoga bir disiplindir şeklinde yoganın sabırla düzenli bir şekilde uygulanması gerektiğinin altını çizer. Kişi basitçe zihnine yenik düşüp yoga yapmayarak ve diğer aktivitelerde o zamanını harcayarak hayatında değişim beklemeye çalışıyor. Hayatında bir dönüşüm beklemeye çalışıyor. Ve sonra da elindeki aracının ne kadar kıymetli olduğunu da anlamadığı bir sürece girmeye başlıyor. Çünkü uygulamadığınız şey size bir şey veremez. Siz uygulamadığınız zaman o şeyin aslında faydalı olmadığını düşünürsünüz. Gerçekten size faydalı olmadığını, hiçbir işe yaramadığını düşünürsünüz. Zihin otomatikman böyle düşünmeye meyillidir ve sonra da başka arayışlara geçer. Başka bir sistem olmalı, başka bir şey olmalı, bu olmadı der. Oysa ki bu olmadı değil. Sen gereken zamanı ayırmadın, gereken çabayı göstermedin o aracı kullanmak için. Yoga çok güçlü bir araç ama her gün kullanılması gereken bir araç. Sen bunu kullanmadığın için faydasını göremedin. Ve yine zihin erteleme oyununu kullanır bizim için. Diğer yaptığı oyunlar gibi. O gün iş yerinde yorulmuşsundur belki. Eve gelirsin. Zihin hemen bizi işte dinlen, yarın yaparsın, haftaya yaparsın, işte başka zaman yaparsın şeklinde hep yönlendirir. Hep öteler. Bu genel zihnin oyunudur. Ama orada bir yerde durup yoganın sana getireceği faydaları düşünerek o metin başına geçebiliyor olman lazım. Bu şekilde o metin başına geçtiğinde zaten yoga hem sana Fiziksel olarak sağlığını verecek, hem sinir sistemini yapılandıracak, günün bütün yorgunluğunu atacaksın ve gününü ve ondan sonraki günlerinde farkındalıkla yaşamanı sağlayacak ve dolayısıyla kendi isteklerin doğrultusunda sana faydalı olacak şekilde hayatını yapılandırabileceksin. Hayatını kendi isteklerine göre yapılandırma şansın olacak. Evrensel sistemden gelen bir takım yardımları, ipuçlarını görme imkanı olacak. Ama dediğim gibi eğer bu sabır, bu çaba yoksa o zaman gereken faydayı göremeyeceğiz. Çünkü sistemi uygulamamış olacağız. Yoga olabilecek en güçlü sistemlerden birisi. Bütün bedenlerde çalıştığı için enerji beden, akıl, zihin beden, fizik beden, ruh beden, bunların hepsinde çalıştığı için yoga en güçlü sistemlerden birisi. Hem görünen kısım hem görünmeyen enerji seviyesinde de çalıştığı için yoga çok güçlü bir sistem. Ama bizim en azından şu metin başına geçmek, en azından yoganın uygula dediği şeyleri uygulamak için biraz emek sarf etmemiz gerekiyor. Biraz çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bahsettiği çaba bu, tapas dediği. Tapasın bir anlamı daha var. O da dünyevi arzulardan, isteklerden kendini alıkoyabilmek. Aslında bunu yine bir şeyi istikrarlı sürdürebilmek için söylüyor. Daha önceki verdiğim örnek gibi. Yani basitçe zamanını Instagram'da gezinerek de harcayabilirsin ya da herhangi bir başka gündelik rutinin için de harcayabilirsin. Veya işte dizi de izleyebilirsin. Hani dizi izlemek de sonuçta dünyevi arzuların tatmini. Sonrasında o diziyi izlemek için, devamını merak ettiğin için bir arzu duyarsın. Ama sen o diziden veya o arzundan kendini soyutlayabilirsen veya o Instagram'da boş boş gezme isteğinden kendini soyutlayabilirsen o zaman işte çaba gösterecek enerjiye sahip olabilirsin. Yani buradaki o soyutlama, arzulardan soyutlama yogaya zaman ayırabilmen için. Yoksa tamamen hayatımızdan her şeyi soyutlayalım, hiçbir isteğimizi, işte hiçbir keyif aldığımız şeyi yapmayalım değil. Buraya da zaman ayır ama buradan alacağın o güzelliklerle, buradan alacağın o güzel enerjiyle, buranın sana katkılarıyla birlikte hayatını yaşa. Ve bu temelin üstüne kurulu hayatta gerçekten kendin için ve çevren için en büyük katkıyı yapabilirsin. Bu farkındalıklı bir hayat olur ve zekanın en yüksek seviyede kullanılabildiği bir hayat olur. Yoga çok güçlü bir araçtır ve sen eğer bir şeyi yapmak için çaba göstermiyorsan evren senin için niye çaba göstersin? Sen küçücük bir zaman ayırmıyorsan yoga yapmak için evren niye senin gelişimin için çaba göstersin? Yani biz kendimiz için çaba göstermiyorsak kısır döngümüz devam edecek. Her gün yine memnun olmadığımız, rahatsız olduğumuz şeyler tekrar tekrar karşımıza gelecek. Biz çaba göstermemiz için de bunları değiştirip dönüştüremeyeceğiz. Sadece hayatından yakınan insanlar haline geleceğiz. Bu konu bu kadar. Anlatmak istediklerim özetle bu kadar. Tabii ki daha çok konuşulabilecek şeyler var ama şu an videonun zamanı da yetmez onları anlatmaya ve yoganın diğer bileşenlerini de bilmek önemli. Sadece tapası anlattığımda tapas tamamıyla anlaşılabilir değil. Aslında yogayı uygulamak bazı Kavramların çok daha derin anlaşılmasını sağlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu video herkese faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.